Acep şu yerde varm'ola, şöyle garip bencileyin. Bağrı başlı, gözü yaşlı, şöyle garip bencileyin. Gezdim Rum ile Şam'ı, yukarı elleri kamu. Çok istedim, bulamadım, şöyle garip bencileyin. Bendeler garip olmasın, firkat oduna yanmasın. Hocam kimseler olmasın şöyle garip bencileyin. Bir garip ölmüş diyeler, üç günden sonra duyalar. Soğuk su ile yuyalar, şöyle garip bencileyin. Söyler dilim, ağlar gözüm, gariplere göynür özüm. Meğer ki gökte yıldızım ola garip bencileyin. Nice bu dert ile yanam, ecel ere bir gün ölem. Meğer ki sinimde bulam, şöyle garip bencileyin. Hey Emrem Yunus biçare, bulunmaz derdine çare. Var imdi gez şardan şare, iste garip bencileyin.